Özel Zen Polikliniği işin uzmanını sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, Doktor Yalçın Gürsoy ben. Medikal estetik hekimi olarak çalışıyorum. Bugün size son yıllarda çok popüler olan kılçıklı iplerle ameliyatsız yüz germe işleminden bahsedeceğim. Malum zamanı durduramıyoruz. Zamanı durduramadığımız için hücrelerimiz yaşlanmaya devam ediyor. Hücrelerimiz yaşlandıkça cildimiz de yaşlanıyor, dokularımız da yaşlanıyor, organlarımız yaşlanıyor, vücudumuz yaşlanıyor. Cildimiz yaşlandıkça hücreler arası matriks, yani cilt hücrelerini bir arada tutan çimento erimeye başlıyor. Dolayısıyla cildimiz önce gevşemeye, sonra elastikiyetini yitirmeye başlıyor. Yer çekimini de engelleyemediğimiz için zamanla gevşeyen ve elastikiyetini kaybeden cildimiz aşağıya doğru inmeye başlıyor. İp askıyla cildimizi germe işlemi zamanı ve yer çekimini yarattığı olumsuz değişiklikleri tersine çeviren yöntemlerden bir tanesi. İsterseniz bunun için önce iplerden bahsedeyim, daha sonra da yöntemlerden bahsedeyim. Bunun için üç çeşit ip kullanabiliyoruz. Birincisi çok hızlı eriyen ipler. Bunlar yaklaşık altı ay içerisinde eriyip yok oluyor. İkincisi geç eriyen ipler, yaklaşık bir buçuk yılı buluyor ipin erimesi. Üçüncü olarak da kalıcı ipler var. Bunlar silikon ipler ve hiçbir zaman erimiyorlar. Siz yaşadığınız sürece cildinizin altında kalıyorlar. Peki bu ipleri nasıl uyguluyoruz? Bizim uyguladığımız en yaygın yöntem uzun ve iki ucunda iğne olan ipleri şakak bölgesindeki temporal fasyanın altına askı şeklinde asarak uçlarını kaldırmak istediğimiz çene hattına doğru indiriyoruz cilt altında. Ve yukarıya doğru çektiğimizde cildimizi, yanaklarımız ve cildimiz yukarıda kalıyor ve cildimiz daha genç, daha güzel gözüküyor. Bu iplerin hepsi sadece yüzümüzü asmakla kalmıyor, cilt altında kolajen üretimini tetikleyerek cilt kalitesini de artırıyor. Hem cilt kalitesi artıyor, hücreler arası matriks zenginleşiyor, hem de sarkan cildimizi olması gereken yere yukarıya kaldırmış oluyoruz. Kısaca özetlemek gerekirse bir öğle yemeği arasında bile kısa bir süre içerisinde, yaklaşık yarım saat içerisinde yaptırabileceğimiz, lokal anesteziyle yapabileceğimiz basit bir işlem sonrası yılların yüzümüzde yarattığı olumsuz değişiklikleri tersine çevirebiliyoruz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Özel Zen Polikliniği işin uzmanını sundu.